Herkese günaydın. Ay biz bugün sabah birazcık geç kalktık ya. Yani evet biraz saat 8 falan olmuştu sanırım. Hemen duşa girdim çıktım. Yiğit'in evet şimdi elini yüzünü yıkadım. Dişlerini falan fırçaladım. Ben de dişlerimi fırçaladım. Kremlerimi sürdüm. Sadece Yiğit'in kremi ve altın üstünü değiştirmek kaldı. Ama inat ediyor ve gelmiyor. Gelmemek için direniyor. Bir şekilde halledeceğiz. Gel anneciğim hadi gel. Hadi gel cicilerini giydirelim. Krem sürelim sana. Yiğit'i halledip ondan sonra bir kahvaltı hazırlayalım. Sabahtan beri Yiğit'te bir ağlama krizi var. Şimdi onu böyle bir etkinlik hazırlayacağım. Şöyle chia, su ve şeyle gıda boyasıyla biraz böyle regüle olması lazım ki bu enerjisini atabilsin bakalım. Evleri süpürdük. Yiğit'le birazcık yani öyle üstünden birazcık yani yapabildik. Çok bir şey yapamadık ne yalan söyleyeyim. Bir de işte su kaynattım. Yerleri kaynar suyla sileceğim. Yiğit'in kargoları geldi. Çünkü kendime hiçbir şey almadım. Son zamanlar çok tatlı paketlenmiş. Anneciğim boş perde çekili el sallıyor. Az önce bayağı el salladı komşularla <laughs> birbirlerine de. Oradan kaldı herhalde. Bu gelmiş. Bakalım diğeri hangisiydi? Şu sincap kitabım bu çeviri bir kitap. Orijinali şeydi, İngilizceydi. Ben bunu şey aldım. İşte Türkçe versiyonunu aldım. Çeviri haline. Benim ilk araçlar kitabım. Yiğit böyle şeyleri seviyor. İşte gerçek görselli şeyleri. Burada mesela işte gerçek görselleri de var. Ve küçük hikayeler de var. Bunun dinozorlar, işte mevsimler, bitkiler, işte böcekler falan şeyi de vardı. Onlardan da birkaç tanesini almayı düşünüyorum. Mesela itfaiye, polis arabası hem İngilizce hem Türkçesi yazıyor işte. Burada iş makineleri falan var. Güzel bir kitap. Bunu şimdi bakarız. Yiğit çok seviyordu. Bu bizi bayağı oyalayıcı bir kitap olur yani. Yiğit oyalanır ama tabii önce Yiğit'i yatırırız. Daha sonra ben evleri silerim. Daha sonra eline veririm veya ben de bir kahve keyfi yaparım o arada diye tahmin ediyorum. Bu neydi? Bunu hatırlamıyorum. Bu da kitap gibi. Evet. Ben bunu sipariş vereli bayağı oluyor. Ben bunu unutmuştum bile. Gerçekten ben bunu unutmuştum. <laughs> Ben bunu sipariş verdim hatırlamıyordum bile. Buna çok uzun zaman olmuştu çünkü. Daha sonra böyle şunlar kalsın. Bakalım. Böyle şey var. Bebekler nereden gelir diye bir kitap. Bu minik penguen işte böyle bebeklerin nereden geldiğini anlamaya çalışıyor öğretmeni. Sayfaları kalın. Çok güzel. Resimleri çok canlı. Şöyle gayet güzel.
Birkaç sayfasını size göstereyim. Böyle işte herkesten fikir alıyor. Bebeklerin nereden geldiğini. Yunuslar, kaplumbağalar, penguenler. Of. Evet, tamam. Ve bunun cevabı böyle arkasında. Tamam anneciğim, evet. Arkasında şöyle bir kapakçıklı bölmesi var. Burada nasıl gösterebilirim? Gösteremem büyük bir ihtimalle ama şöyle biraz gösterebilir miyim acaba ya? Arkasında, aa, neden açılmadı? Ha. Arkasında şöyle dev kocaman bir poster var. Aslında poster için aldım ben bunu, ne yalan söyleyeyim. Belki böyle şey yaparız, asarız duvara falan diye düşündüm. Bir bakalım, bu işte ilerleyen zamanlarda bizim için faydalı olur diye düşünüyorum. Yiğit'e böyle hani ileride de kullanabileceği, işte oynayabileceği şeyler almayı, yapmayı, işte onlara... Ah, inanmıyorum, sen nasıl gittin oraya? Gel. Dur, dur. Of. Ben de diyorum nereye kayboldu? Dediğim gibi şöyle kocaman bir poster var. Bunu tekrardan size gösteririm. Gösteremedim büyük bir ihtimalle çünkü Yiğit şey yapmıştım. Gitmişti. Şöyle açabilir miyiz anneciğim? Ya Yiğit kucağımdayken zor oluyor ya. Şöyle kocaman dev boy bir poster var işte. Şu şekilde bu posteri de belki asarız falan diye düşündük. Düşündüm <laughs> ben. Şimdi gelecek olan başka, hepsi buradanın global kısmından bir sipariş vermiştim. O gelecek. Dün Serkan Yiğit'e mama sandalyesinde Yiğit hiç oturmuyor. Mama sandalyesinde otursun diye bir oyuncak almış. Ben de hepsi buradanın global kısmından bir oyuncak aldım. Onu böyle hani böyle küp şeklinde ve oyalayıcı olur falan diye düşündüm. Şimdi önce uyuyalım anneciğim, daha sonra kitaplarımızı inceleyelim, olur mu? Önce uyuyalım, daha sonra kitaplarımızı inceleyelim. Temizliği bitirdim. Yiğit'i uyuttum. Güzel bir kahve yaptım. Şimdi güzelce şey yapacağım. Kitabımı okuyacağım. Ama nasıl yapacağız, nasıl yapacağız? Kahveyi şuraya koyalım. Güzel vallahi, böyle bir inşallah 2 saat falan uyur. Yarım saat falan oldu. 2 saate tamamlatıyorum. Çünkü Yiğit tek uyku yapıyor arkadaşlar artık. O tek uyku yaptığı için hani alıyorum kucağıma ve kucağımda da 1 saat kadar uyutuyorum. Başka türlü olmuyor. Şurada çöpümüz. Şimdi ne yapacaktık? Çamaşırları sonra götürürüm artık. Kitap okuyalım birazcık. Şunu yazalım bakalım. Uyandım.
Hadi gidelim. Hadi etkinlik yapacağız ama hadi gel. Hadi gidelim oyun oynayalım. Hadi. Hadi gidelim odana seni. Şunu bir götüreyim. Tripodu da alayım. Tripod nerede kuzum? Şunu alayım, tripodu da kurayım. Oyuna başlıyoruz biz. Bakalım nasıl olacak. İnşallah sever. İnşallah böyle hassasiyeti falan yoktur. Genelde hassasiyeti var mı falan diye bir kontrol de ediyorum. Hemen geliyorum bebeğim. Hemen kuralım. Şimdi şöyle altına da şey serdim. Bir battaniye serdim. Bakalım şey olacak mı yani. Böyle çok batar mı etraf bilemedim. Direkt atacağım makineye. Gel anneciğim buraya Yiğit. Bak. Bak. Ah. Bunu bir dökelim ama önce Yiğit'in bir kollarını bence bir sıyıralım. Ki dur. Dur tamam vereceğim bebeğim, dur bir dakika. Kollarını bir sıyıralım. Direkt zaten banyoya sokacağım Yiğit'i de buradan. O yüzden çok böyle üstüne başına da şey yapmıyoruz bakalım. Oo. Tamam, bence güzel. Evet, aslanı koyalım mı içine? Aslanı koyalım. Ayıyı koyalım. Ayı bayağı vıcık vıcık bir şeymiş bu. Gergedanı da koyalım. Belki aslanlarla da hayvanlarla da oynamak istersin. Başka bir tane de zürafa koyalım. Bence yeterli anneciğim. Şöyle araya girdi ya. Heh. Şimdi Yiğit'i gözlemlemeye başlıyorum ben. Düt düt. Düt düt. Düt düt. Ah kaydı halı. Dur anneciğim. Düt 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 düt. Düt. Düt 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 düt.
Dın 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 dın. Düt düt. Oturma odasına gidiyoruz. Evet. O kadar yoruldum, o kadar yoruldum, o kadar yoruldum ki inanamazsınız. Belim resmen kopuyor. Kuyruğum da peşimde geliyor. Evet. Güzelce etkinliğimizi yaptık. Yiğit'i banyoya soktum. Temizlemesi yani işte çok da şey değil. Yani slipler de çok çabuk temizleniyor. Yani duvardakiler ve şeydekiler. O zaten çoğunu yere döktü Yiğit. Yerdekilere de bakalım, o battaniyeyi, kıyafetleri falan komple makine yaptık. İnşallah çıkar. Çıkmazsa da artık yapacak bir şey yok yani, ne yapalım. Bir şekilde çıkar ama ya diye düşünüyorum yani yıkanırken falan. Çünkü 4 saatlik programa attım. Hem boyaları çıksın diye, boya lekeleri hem çiyalar çıksın diye birazcık zor oldu. Bir de eğilip bir yarım saat kadar falan da Yiğit'i traktörle gezdirdim evin içinde. Bu şeylerden manevra yapmak çok zor. Tamam hadi gel. Birazcık daha oğlumla ilgileneceğim. Ondan sonra zaten bugün yemek yapmayacağım için bakalım bir ne yapacağız bilmiyorum. Günaydın. Biz kalktık, hazırlandık. Anneme geçiyoruz. Değil mi kızım? Anneanneye gidiyoruz. Evet. Anneme gidiyoruz. Yiğit'i parka götüreceğiz. Hem de orada bir işte aktüel ürünler falan oluyor ya, onlara bir bakacağız. Oyuncak falan gelmiş mi diye. Bazen böyle güzel Fisher Price'ın ve Clementine'in oyuncakları falan geliyor. Bir onlara bakayım istiyorum. Bir de dediğim gibi yani Yiğit'i parka götüreceğiz. O yüzden anneme geçiyoruz. Ay uykum geldi. Bir de anneme simit yaptırabilirsem simit yap. Ama yapamaz gerçi ya. Yiğitleyken çok zor oluyor çünkü. Yani Yiğitleyken hiçbir şey yapamıyor gerçi. Şimdi babamın aramasını bekliyoruz. Ha, kitabımı da alayım. Parka gidince biraz en azından Yiğit sallanırken falan birazcık kitap okurum ben de. Kitabımızı da alalım yanımıza, kitap okuyalım. Olur mu? Arkadaşlar selamlar. Biz annemlerden geldik. Şimdi geldik yani. Hemen annemlerde birazcık böyle mantar koymuştuk ama tam pişirememiştik. <laughs> Babam çünkü aradı ki hadi sizi götüreyim diye. Biz de hemen böyle tam pişmediği için koydum bir kavanoza ve eve getirdim. Evde pişiriyorum. Ben mantarı çok severim bu arada. Serkancığım da aksi gibi hiç sevmez. Şimdi bakalım onu arayacağım. Bakalım o ne yemek istiyor. Ona göre ona da bir şey koyayım. Ben mantarı yerim dediğim gibi. Çok sevdiğim için. Yiğit'e de denerim. Anneciğim. Bugün parka falan gittik. Anneciğim ne olur. Ay camı açıp kapatıyor sürekli. Ve böyle bir tarafını sıkıştıracak diye de korkuyorum. Canın acıyacak. Şimdi bir yatırmayı deneyeceğim. Bir 15-20 dakikada olsa yatsın. Çünkü gündüz ilk uykusunu, yani bir tek uyku yaptı. Çok az uyudu. Çok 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 az uyudu hatta. O yüzden biraz daha uyusun ve böyle huysuz olmasın istiyorum. Şimdi bir deneyeceğim bakalım. Bugün gelecek olan kargom var. Aslında normalde gelmesi gerekiyor ama bakalım. İnşallah gelir. Ona da bakarız beraber.
Yiğit'e biraz yemek yedirmeye çalıştım. Her yerine batırdı. İnanılmaz battı. Hemen banyoya soktum. Onu zaten günlük banyoya giriyor. Hemen hızlıca bir duş aldırdım. Yoğurt yapmıştı. Kafasına falan sürdü elini bir de. Bayağı dediğim gibi her yer battı. Daha sonra yatırdım. Saat 8'e çeyrek var. Biraz erken uyudu ama olsun. Bulaşık makinesi bitti. Birazdan şimdi soğumasını bekliyorum. Soğusun. Bulaşık makinesini boşaltacağım. Diğer bulaşıkları koyacağım. Serkan biraz geç gelecekmiş. Ne kadar geç gelir bilmiyorum. Biz de annemlerde kek yapmıştık. Kek yiyeceğim. Biraz dinleneceğim. Daha sonra dediğim gibi bulaşıkları falan halletmem lazım. Artık Serkan gelince mi yaparım onu da bilmiyorum. Ama makineye bir çamaşır atayım ben ya. Yiğit çamaşırları duruyor çünkü her yer yoğurt.